Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? Oh, yoruldum. Bir videoda daha karşınızdayım. Su almaya gittim. Su aldım geldim. Bir tane ayıyla karşılaştık ama videosunu çekemedim. Bağırdım, bağırınca kaçtı. Oh. Eve doğru çıkıyorum. Su aldım. Burada su olmadığı için evde mecburen su alıyorum. Yoruldum, bayağı bir yoruldum ya. Oh. Havada güneş de batmak üzere. Bakın. Oh. Ah. Şimdi şuraya çıkacağım, yukarıya. Tepeye. Biraz soluklanayım. Kan ter içinde kaldım. Terden de belli oluyordur zaten. Oh. Hay Allah. Yoruldum ya. Şöyle size göstereyim. Bak. Bakalım. Önümüze yılan mılan çıkacak mı? Ay. Burada sinekler adamı takip etti mi bırakmıyor peşini. Terlediğin zaman suya saldırıyorlar, terine. Bir de ısırıyor buradakiler sivrisinek gibi. Ay. Hay Allah. Subhanallah. Tırman tırman bitmiyor ya. Şuraya bak. Of, sinekler paramparça ettiler beni ya. Evet arkadaşlar. Hiç abone olmuyorsunuz. Paylaşmıyorsunuz. 29 tane abonedeyiz. Şunu 50 yapalım da canlı yayında doğayı, manzarayı şöyle size bir seyredeyim. Oh, hadi. Kendinize iyi bakın.